Şimdi kız öğrencilerin %40'ı erkek öğrencilerin %55'ine eşittir diyor. Şimdi sınıf mevcudu kız öğrenci artı erkek öğrencidir değil mi? Şu mevcudun mevzusu olsun. Şimdi kız öğrencilerin %40'ı. %40'ı 40 çarpı K bölü 100. Neye eşitmiş? Erkek öğrencilerin %55'ine. 55 bölü 100 tane erkek öğrenci. Şimdi sadeleştirmeyi yaparsak şurada 2K bölü 5 eşittir. Bu da 5'te sadeleşir. 11E bölü 20. Şimdi <clears throat> burada mesela kız öğrenciyi yalnız bırakırsak kız öğrencilerin sayısı 5 kere 11 55 bölü 40. 55 bölü 40 E demektir. Peki buradan yine sadeleştirirsek 5 ile 11 E bölü 20. Böyle bir şey oluyor. Pardon, ne 20'si? 5'e bölünce 8. Şimdi böyle bir şey. Şimdi kız öğrenci ile erkek öğrenciyi toplayalım. Kız öğrenci yerine bunu yazalım. 11 E bölü 8. Bu sınıf mevcudu artı E. Şimdi toplarsak bunları 19 E bölü 8. Şimdi erkek öğrencilerin sayısı bu durumda ne oluyor? 8'in katı olmak zorunda oluyor. Çünkü 19 8'e tam bölünmüyor. Erkek öğrencilerin sayısı demek ki 8'in katı olacakmış. Şimdi aynı zamanda %55'i dediğine göre şimdi %55'i alınabilmesi için bir sayının 55 bölü 100 dediğimiz zaman burada mesela 11 bölü 20 oluyor. Yani 20'ye bölünmesi gerekiyor. 20'ye de bölünecek, 8'e de bölünecek erkek öğrencilerin sayısı. En küçük bunu sağlayan sayıyı bulmak için de ekoku kullanırız. Ekok işte 8 ve 20. Buradan 40 gelir. 40. Demek ki bu erkek öğrencilerin sayısı 40 olabilir minimum. Şimdi erkek öğrencilerin sayısı 40 ise kız öğrencinin sayısı 55 olması gerekiyor şu cümleden. Ki hesaplayabiliriz. 40'ın %55'ini hesaplarsanız 40 çarpı 11 bölü 20'den 22. Bu kız öğrencilerin %40'ına denk geliyor. Bunun tamamını bulmak için de 22 çarpı %40'ın tam tersi 2 bölü 5 yerine 5 bölü 2 yazarsınız. Buradan da yine 55'i bulursunuz. Yani 55 kız, 40 erkek öğrenci olmak üzere 95 öğrenci olabilir. Bu da en az. Yani 95'in katı olması gerekiyor sınıf mevcudu. En az 95 olabilir.